Merhaba sevgili boğalar, sağlığınıza özen göstereceğiniz bir gündesiniz. İhmal ettiğiniz sağlık uygulamalarına bu dönem içerisinde başlayabilirsiniz. Devam eden bir tedavinin programında değişiklikler yapmanız sonuç almanızı da hızlandırabilir. Bugün 12 Ocak 2015 Pazartesi, Ay günündeyiz. Terazi burcunda ilerleyen Ay, güne dengeli, uyumlu ve sanatsal enerjiler veriyor. İlişkilerimiz ve karşımızdaki kişilerin beklentileri önceliğimiz olabilir. Denge ve uyumu korumak adına kişisel isteklerimizi geri planda tutabiliriz. Terazi burcundaki Ay, öğle saatlerinde Kova burcundaki Merkür ve Venüs'le üçgen açı yapacak. Sosyal ve toplumsal konular daha fazla ilgimizi çekerken arkadaşlarımızla paylaşımlarımız artabilir. Çevremizdeki kişilere duygu ve düşüncelerimizi daha rahat ifade edebiliriz. Hem iş hem de özel ilişkilerimiz bizi mutlu edebilir. Bugün enerji gezegenimiz Mars, Balık burcuna geçecek. Mars 20 Şubat'a kadar Balık burcunda kalacak. Enerjimiz bu dönemde geri çekilirken bilinçaltımız, hayal gücümüz, duygusal ihtiyaçlarımız, dürtülerimizi ve motivasyonlarımızı etkileyebilir.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz